Dijital akıl sistemini bizim belirleyeceğimiz yetkiler dahilinde kullanacak farklı kullanıcılar da oluşturabiliriz. Bunun için soldaki menüden kullanıcı yönetimi bölümüne geliyoruz ve ardından yeni kullanıcı oluştur butonuna tıklıyoruz. Kullanıcının adı soyadı deneme kullanıcısı olsun. Ardından kullanıcı adı belirlememizi istiyor. Kullanıcı adı da deneme olsun. Ardından bir şifre belirliyoruz. Tekrar yazıyoruz şifresini ve kullanıcı hesabını oluştur diyoruz. Bu kullanıcı bizim için e, oluşturuldu. Bizim belirlediğimiz kullanıcı adı ve şifreyle artık sisteme girip sistemi kullanmaya başlayabilir. Ancak şu anda yetkilerini belirlemedik. E, bu kişinin hangi yetkilere erişimini sağlamak istiyorsak onları listelerden işaretliyoruz. Bütün yetkiler ders düzenleme ve kayıt yetkileri, raporlama yetkileri, muhasebe yetkileri ve diğer yetkiler olmak üzere dört ana başlık altında toplanmıştır. Bunlardan hangisini e, yapmasını istiyorsak işaretleyebiliriz. Örneğin birebir ders düzenleme paneline, paneline girebilsin, ders oluşturabilsin ama güncelleme ya da silme işlemi yapamasın. Grup dersi düzenleme paneline girsin, grup dersi oluşturabilsin ama silme güncelleme yapamasın gibi e, dilediğimiz yetkileri seçebiliriz. E, bu şekilde toptan da seçim yapabiliriz. Öyle, e, bu kullanıcının yetkilerini seçtikten sonra güncel yetkileri kaydet butonuna basmamız yeterli. Bu kullanıcı bu yetkilerle artık sisteme tanımlanmış oldu ve belirlediğimiz kullanıcı adı ve şifresiyle sisteme girebilir. Kullanıcı bul diyerek az önce tanımladığımız kullanıcıyı görebiliriz. Tekrar bunu seç dediğimizde kullanıcının yetkileri ve bilgileri gelmekte. Dilersek bunları tekrar değiştirip tekrar güncel bilgileri kaydet diyerek kullanıcının yetkilerini güncelleyebiliriz. Eğer kullanıcımız şifresini unuttuysa şifresini güncelle butonuna tıklıyoruz. Yeni bir şifre belirleyip aynı şifreyi iki defa yazarak şifreyi güncelle butonuna tıkladığımızda kullanıcının şifresini değiştirebiliyoruz. Unuttuğu zaman bir, iki, üç, dört, beş gibi klasik bir şifre oluşturup bunu tanımladığımızda kullanıcımız bu bizim belirlediğimiz şifreyle sisteme girer ve kendisi dilediği gibi bu şifreyi kendi panelinden değiştirebilir. Dilersek kullanıcıyı sil diyerek bu kullanıcıyı tamamen sistemden silebiliyoruz. Öğrenci kullanıcısı işlemi dediğimizde sistemimize kayıtlı olan öğrencilerin sistem kullanımını açıp kapatmamıza yarayan pratik bir bölümdür. Yani her öğrenciyi tek tek öğrenci güncellemeden seçip sistem kullanımını açıp kapatmaktansa buradan güncel yetkileri getir butonuna tıklayarak bütün öğrencilerimizin bir listesini alıyoruz. İşte örneğin Ali Deneme isimli öğrencinin sistem kullanımı açık, velisinin de sistem kullanımı açık ama online ders alabilme yetkisi kapalı. Online ders alabilme dediğimiz bizim belirlediğimiz kriterler dahilinde istediği öğretmenden birebir ders alabilme hakkıydı. Bunu dilersek tıklayıp açabiliriz ya da tekrar tıklayıp kapatabiliriz. Ya da öğrencinin veli sistem kullanımını kapatabiliriz.
Kendi öğrencinin kendi sistem kullanımını kapatabiliriz ya da üzerine tıkladığımız zaman tekrardan açabiliriz. Eğer e, ilk kez sistem kullanımını açıyorsak, örneğin Ahsen denemeyi tıklayalım. İlk kez sistem kullanımını açıyorsak bize bir e, kullanıcı adı soracaktır. E, öğrencimize bir kullanıcı adı veriyoruz. Bu Ahsen deneme isimli öğrenci için Ahsen bir iki üç diyelim mesela. Tamam dediğimizde bu belirlediğimiz Ahsen bir iki üç e, bu Ahsen deneme isimli öğrencinin hem kullanıcı adı hem de şifresi oluyor. Yani öğrencimiz e, öğrenci panelinden sisteme giriş yaparken kullanıcı adı yerine Ahsen bir iki üç, şifresi yerine de Ahsen bir iki üç yazarak sisteme girebilir. Zaten sistem ilk girişinde uyaracaktır. Kullanıcı adınızı ve şifrenizi değiştirin şeklinde onu değiştirme paneline yönlendirecektir. E, dilersek kapatıp e, tekrar açtığımızda artık bu kullanıcının e, kullanıcı adı ve şifresi sisteme tanımlandığı için tekrardan bir kullanıcı adı ve şifresi belirlememizi istemeyecektir bizden. Bu şekilde öğrencilerin e, kullanıcı e, hesaplarını açıp buradan pratik bir şekilde kapatabiliriz.